Herkese merhaba. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün yine değişik bir video ile beraberiz. Burada gördüğünüz akvaryum yaklaşık bir hafta önce ben temizlerken buradan kırıldı. İdare edecek bir şekilde tamir ettim. Normalde bu camı değiştirecektim akvaryumu sağlıklı bir şekilde kullanabilmek için. Ama bugünkü videoda da göreceğimiz gibi farklı bir yöntem deneyeceğim. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. İşe yarayıp yaramadığını hep beraber göreceğiz. Ben de bilmiyorum şu an. Burada gördüğünüz taşları ormandaki bir derenin kenarından topladım. Bunları silikonla beraber akvaryuma yapıştıracağız. Yalnız bu işlemi yaparken kullandığınız silikona ve yaptığınız yönteme dikkat edin. Taşı buraya yapıştırdığınızda eğer taşın üzerinde toz parçaları, çamur gibi vesaire, silikonun taşı tekrardan bırakabileceği bir şeyler kalırsa sizin de tahmin edeceğiniz üzere taş buradan akvaryumun tabanına düşer. İstemediğimiz sonuçlar doğurabilir. Böyle bir şey denerseniz benim gibi dikkatli bir şekilde yapmanızı tavsiye ederim.